While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün Roblox'ta Pets Go oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. 3. ayın 14'ü 2025. Peatorek, Clover Farm, Titanic Pet, Uç Pets, New Pets, Event, Clover Farm, Pot of Gold Egg, Hopper Makine, Tokirain, Clover Merchant, Clover Bus, Instant, Charge Tokens, Clover Competition, Event Upgrades, Exclusive, Clover Gift, Lucky Forever Pack, Ultra Lucky Aim Potion, T Clover Pack. Oğlum update güncelleme erkenden geldi lan. Olaya bakın. Clover Farm. Burada Celestial Clovers Collect sıralama var. İlk yüze Huge Lucky Agony. İlk bine Huge Egg. İlk 10 bine Cat Potion. Paket Clover Pets. Burada hala çıkartan yok. Free 2'de almamıza az kaldı. Bu T-Eving yeri kalıcı olmuş. Zaten kalıcı olacağını söylemiştim. Mining gibi T-Eving yerleri kalıcı olmuş. Pets Go artık eskisi gibi oynanmıyor. Görmüş olduğunuz gibi 54K oynanması var. Yarısı yan hesap, yarısı bot desek 22K oynanması mı var diyelim, ne diyelim, o civarlarda mı diyelim, neyse. Oğlum oyuna zaten update güncelleme gelmiş. Ekstra bir daha update güncelleme gelecek gibi gösteriyor. Olaya bakın ya. Bug'a girmiş oyun. <laughs> İlk güncelleme 19.00'da geldi. Normalde 20.00'da gelmesi lazımdı. Neyse. Tamam, bu sefer Pets Go'ya update güncelleme geldi. İki kere gelmiş oldu. Neyse. Titanic RC Pyro Chat 3 exit olmuş. Oğlum daha yeni geldi. Ne ara çıkardın? Uçra ve Matchbo in A Space Sheep 26 exit olmuş. Uç Egg 46 milyon Gems. Titanic Instant Charge Token 605K Gems. Ultra Lucky Rain Potion 3.52 milyon Gems. God Potion 1.91 milyon Gems olmuş.
Clover Pack. Görmüş olduğunuz gibi içindekiler bu şekilde. 1200 Robux. Bu token mantığı Pet Simulator 99'da vardı. Oradaki mantığı Pets Go'ya da getirmişler. Başka bir şey yok. Bir tane çocuk pet istiyor bizden. Şuradan çıkartan yok. Bu Ergun'da ne zaman gireceğiz abiciğim? Adası tribe girelim diyor. <laughs> Gireceğiz gireceğiz, bekle. <laughs> Sıralanmalar bu şekilde, atları gözüküyor. Birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman falan filan. Bu şekilde. Evet, Tycoon mantığı, Tycoon var. Lucky çiçekleri spam oluyor. Bu şekilde içinden toplayacağız. Hadi şu çocuklara az pet verelim. Hadi al sana Demon. D'ye Gloves.
Sanırım onda trade back'ta ondan kabul edemiyor. Oyundan çıktı. Al bakalım Elgun. Global Alert. We give online players an extra hype egg. Thanks for playing. Enjoy. Haberleri varmış. Görmüş olduğunuz gibi iki tane var. Bayağı bir hype egg yaptım diğer şeylerle birlikte. Bir tane evet vardı. Aynı onun mantığıyla. Buradan açılım yapacaksınız. Hızlı kasılmak istiyorsanız taktik basit. Hızlı kasılmak istiyorsanız taktik basit. Burayı doldurmadan E'ye böyle autoclicker'la tıklayacaksınız. İçindekiler bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Videoyu durdurur bakarsınız. Kimse daha çıkartamamış bir şey. Bu Robux'lu mu? Ha, değilmiş. Artık kendisi otomatik toplayacak. Oh iyi. Pets Go'yu yakında ben de bırakacak gibiyim. Hatta bıraktığım sayılır. Önceden Pet Simulator 99'u da bıraktığımı videoda söylemedim ama topluluktan söylemiştim. Neyse bakalım. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.